Merhaba arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir görev bitirdim arkadaşlar, görüyorsunuz mu? Şimdi bu görev bitirdim, ne oluyor? Tabii ki Brawl Pass bitiyor. Evet arkadaşlar, Brawl Pass şu an bitti. Yemeğimi yemedim arkadaşlar rozet paketi. Allah'ım lütfen. Yes arkadaşlar. Güzel şeyler. Rico bir Rosa. Bunu unutmayın arkadaşlar. Rico bir Rosa. Hemen geliyoruz arkadaşlar Rico'ya. Rico'nun yeni emojisi. Arkadaşlar çok ihtiyacım vardı. Evet, zaten bundan çok oynuyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani emojisi oldu arkadaşlar. Çok seviniyorum, mutlu oldum. Ee, bir de e, neydi? B dedi galiba. Evet, B. Geldik. Arkadaşlar üzüme çıktı. Görüyorsunuz. Çok güzel. E, Rosa'ydı da. Rosa nerede? Evet, buldum. Rosa'ydı arkadaşlar, bu çıktı. Güzel bence arkadaşlar. Ben en çok Rico'yu seveyim. Arkadaşlar video bize bitti. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Hoşçakalın.